Selamünaleyküm. Allah ömrümüzü hayırlı bereketli eylesin inşallah.
Amin.
Dünya Yetimler Günü olarak 2014 yılında İslam İşbirliği Teşkilatı böyle bir karar aldı. Ve bizler de 2014'ten itibaren İHH ile birlikte Osmangazi'de Ramazan'ın 15. günü bu etkinlik içerisindeyiz. Bu etkinlikleri biz toplu iftar olarak yapıyorduk. Tabii bu yılki bu koronavirüs salgınından dolayı şimdi bu iftarlarımızı evlere giderek evlerde bu kardeşlerimize buluşarak iftarlıkları bırakıyoruz. Onlar tabii kendileri iftarı yapmış olacaklar. Tabii bunun dışında bizim ayrıca biliyorsunuz günlük 3000 kişiye iftar dağıtımımız var. Bunlar da devam ediyor. Erzak çalışmalarımız da aynı yoğunlukta devam ediyor. Ramazan'ı bu şekilde bereketli, huzurlu ve dayanışma içerisinde geçirmeye çalışıyoruz. Bize destek olan vatandaşlarımıza, tüm kardeşlerimize çok teşekkür ediyoruz.
Osmangazi Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz şu anda. Her yıl zaten bu Dünya Yetimler Günü'nde genel itibariyle desteklerini hiç esirgemediler. Bu sene de böyle ailelere, evlere ziyarete nasip oldu.
Çok mutlu olduk hepimiz.
Teşekkür ediyoruz. Her şey için teşekkür ederim.
Böyle bir başkanımız, böyle bir devletimiz, böyle bir millete baktıkları için Allah bir kere değil bin kere razı olsun.
Mustafa Dündar Başkanımızın selamıyla geldik.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Mustafa Başkan'a selamlar.